yenge niye aldık bu kadar salatalığı? Daha geçen almadık mı bunu? Anlamıyorum ya, öldürecek beni bu pazara gitmek. Bir de vücut yaşımı yükseltecek. Aman vücut yaşım bassın maşuka. Ben Derya'ya turşu kurmayı öğreteceğim. O yüzden aldık bu kadar salatalığı. Ceyhun'um 30 yıllık anasının damak tadı zevkini unutmasın diye. Aha, sen benim turşumu kuracaksın zaten yenge. Kandemirle arama giriyorsun hep senin aran mı var kandemirle? Sen bir erkekle aranda ara bırakabiliyor mu? Hayır bırakamıyorum. Bak adamın gözlerini açtım diye yine sarkıntı olursan ben hocam o gözlerini senin. Yenge, senin nasıl bir ilişki anlayışın var? Sen amcamla nasıl oldun şey? Terbiyesiz, edipsiz. Ne biçim konuşuyorsun? Senin amcan bir kere bana kör kütük aşıktı. Ay. Kör kütük sahroş olmasın yenge. Çirkin kadın yoktur. Az pis vardır yenge karşındakine ilişeceksin ki ilişki olsun. Yani ilişeceksin. <laughs> Bir düşünsene be. Vallahi senin bu örfümüze, adetimize, geleneğimize aykırı konuşmaların beni deli ediyor. Türkçe konuşamıyor zaten. Abuk çubuk cümleler kuruyor sen. Ya of, yenge kolum, kolum <laughs> koptu be. Kolum koptu yalnız. Ay maşuka yere atılır mı? Nimet onlar günah. Kız topla şunları. Aa hıyar maşuka. Atma kızım öyle yerlere. Yazıktır. Hıyar çok önemli bir sebzemizdir. Ayrıyeten hıyarı çok bol olan bir coğrafyada yaşamaktayız. Hıyarı çok severiz. Langa hıyarı vardır, Çengelköy hıyarı vardır. Eskiden şöyle satarlardı. Langa bostanın, kambur ustanın, çiçeği burnunda, çamuru karnında diye bağırırlardı ya. Salatalık değil mi o? Salatalık hıyarın kibarcasıdır. Kibarlık olsun diye hıyara salatalık demişler. Ama hıyara hıyar demek lazım. Çünkü hıyar hıyardır ulan. Hıyarlar kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Bir cacık olanlar, bir de cacık olmayanlar. Cacık olmayanlar genelde hiçbir şey olamadıkları için her şey olurlar. Bir de ne haber olan hıyar ağası diye bir laf vardır. Hıyarın ağası olur mu ulan? Ama ben hıyarım diyenlere tuzlukla koşanların Ası da olur, paşası da. Ayrıyeten yeten ile hiyerarşiyi birbirine karıştırmamak lazım. Ya. Evet, turşusu da güzel olur ama hıyarın Servet abi. Aa, ne diyorsun Şiribom? <laughs> Tabii. Şimdi bütün hıyarları dolduracaksın bir bidona, turşusunu kuracaksın. Sonra çıtır çıtır yiyeceksin onları. Neden bu kadar hıyarlık var dünyada? Çünkü bir o kadar da hıyar var bu dünyada dünya dediğim bir bostan. Peki neden Gülistan değil de bostan? Çünkü hiçbir zaman Gülistan olmasına müsaade etmediler de ondan yavrum. Hadi o attıklarını topla yazık olmasın. Hadi yavrum. Var ya nimeti attın yerlere günah, günah. Pandemir abi, sizle bir şey konuşmak lazım. Ne var Şanlı? Ne oldu? Ee, dükkan kâr yapmıyor. Bende de para bitti. Borçlar da var. Zeki can ya. Sen hani bizimle konuşmuyordun? Onurluydun, gururluydun. Kendine çatallıyordun. Ne oldu paraya gelince mevzu? Tamam Şanlı. Ben sana biraz ödeme yaparım. Hadi Şanlıcığım. Hadi dışarı. İşimiz var. Herkes paranın peşinde ya. Nasıl mutlu oldu bak. Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şimdi biz bak kaç zaman oldu hep bu Şanlı'nın yanında bir sürü dolap çevirdik bilmem ne ettik. Şimdi bu adam yani kesin olarak Türkçe anlamıyor değil mi? Hem fikiriz yani bu konuda. Yani bana sorarsan Zeytinburnu çocuğu Çinli diye kendini yediriyor bize. Ya oğlum babasını gördük aynı miye giydi işte. Bu zeki değil problem orada. Ya arkadaşlar hala Sevilay'dan bir geri dönüş yok. Kandemir abi yeni bir video mu çeksek? E getir alikleri çekelim. Arkadaşlar Kandu abi bir dakika ya. Şimdi bu kadın şantajdan korkmadı. Ya hiç geri dönmezse? Ya polise gittiyse? Ne polis ya? Ne bineyim? olur olur. Aa, korkma oğlum. Maske taktık. Sesimizi değiştirdik. Nasıl anlayacaklar? E, Kandemir abi mail'i ben bilgisayarımdan attık. Siber suç diye de bir şey var ama ya. <laughs> Şehriban arıyor. Of Şehriban abla. Şimdi kim bilir neyi söyleyeceksin yine? Efendim Şehriban abla. Abla değil anne. Derya bak kızım Yaren'le çıkıp bana geliyorsunuz. İtiraz istemiyorum. Ama e, ablacığım biz... Aması maması yok. Sana kışlık hazırlamayı öğreteceğim. Turşu kuracağız, makarna keseceğiz. Hadi annem al Yaren'i gel. Tamam, tamam abla. Vay, dün öcürük kaldığı yerden devam. Ne diyor? Turşu kurmayı öğretecekmiş bize. Yaren'i de al gel diyor. Gidin gidin. Arayı yeni düzelttik, yine bozulmasın. Aynen, iyi öğrenin ha turşu kurmayı. Bizim çocukluğumuz kuru fasulye turşuyla geçti, severiz yani. Çok beklersin. Ben öğrenirim vallahi. Ekstra bilgi fena mı? Hadi görüşürüz. Hadi Baho, sen de getir şu maskeyi. Çekerim abi videoyu. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında İstanbul haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe, tepe tepe. İstanbul içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?